Yeni bir mahalleye taşındım. Yeni evim eski evimden çok daha güzel ve çok daha ucuz. Bu ucuz olma konusu günlerdir kafamı kurcalıyor. Ve koskoca mahallede sadece bir tane komşum var. Onunla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Ne de olsa komşu komşunun küllüğüne muhtaçtır. Ama ben sigara içmiyorum. Zaten o söz öyle değildi. Bir atasözü daha vardı. Hayır dile komşuna, komşun gelir başına. Bir dakika, yanlış olan bir şeyler var. Hayır dile komşuna, komşunun başı gelir kafan. Neyse ne, komşuluk ilişkileri çok önemli. Ben arabamla evime doğru gelirken beni dürbünüyle pencereden izliyordu. Fark etmedim sanmasın. Değişik bir adama benziyor. Umarım iyi bir komşu çıkar.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktın? Yaptığıyla söylediği nedense farklı.
Allah Allah, o ses de ne ki? Ne sesi bu ya? Araba mı lan o? İçinde kimse yok bunun lan.
Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Berkay ve bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyun adı Hello Neighbor. Yani merhaba komşu. Bu oyunu oynamayı gerçekten çok istiyordum ve bu bölümümüzde Alpha birden başlayacağım. Eminim bu oyunu birçoğunuz biliyorsunuz. Neler yaşanacağını da biliyorsunuz. Ama her YouTuber'ın çekiş tarzı farklı. O yüzden bir şans verirseniz gerçekten çok sevinirim. Ve başlıyoruz. Woo! Bu tatlı şirin şey benim arabam. Bagajı da çok küçükmüş. Araba zaten bagajdan daha küçük.
Hello, darkness, my old friend.
Bir de komşumun arabasına bakmak istiyorum. Oha, bununki daha güzel gözüküyor. Ulan güneşte parlıyor falan. Benim niye yok?
Hello, darkness, my old friend.
Hey komşu, içeride misin lan? İçeride misin Sarp? <laughs> Zile basabiliyor muyum? Zile, zile basamıyorum. Zil şu an çalmıyor. Yalnız bu adam neden pencereleri tahtayla kapatmış? Çok şüpheli davranışlar. İçeride misin lan? Ne tür kanallar izliyorsun bakalım? Televizyon açık bile değil. Burada bir tane çim makinemiz var. Şöyle bir dolaşayım. Bu ne lan? Bu ne? Anam şapka. Koy yerine koy. Lan! Ana! Komşu orada. Kardeş ne yapıyorsun orada? İşte bana baktığı dürbün orada. Komşu bir tepki ver lan, korkuyorum. Allah Allah, orada öyle duruyor lan. Ailen falan var mı lan? Çift kişilik yatakta yatıyor. Ailesi var mı acaba?
Hepsini öldüreceğim. Hepsini mahvedeceğim.
Hocam sen deli misin, manyak mısın ya? Ben en iyisi evime doğru gideyim. Bu gördüğünüz mahalle daha yeni bir mahalle. O yüzden buralara daha taşınan yok. Şimdi bazı görevlerimiz var. Elektriği aç, içeriği kontrol et, eşyaları içeriye taşı ve uyu. Görevlerimiz bunlar. En sevdiğim kısım sonuncu kısım oldu. Ve uyu. Herhalde eşyalarım bunlar. Topumuz var lan. Burada diyor ki E'ye basarsan diyor elektrik aktif olur diyor. Şalteri yukarı kaldırdım ve elektriğim geldi. Sende elektrik var mı lan? Senden şu an hiç elektrik alamadım. Ve şimdi evimize giriyoruz. Giremiyoruz.
Hello, darkness, my old friend.
Neden? Çünkü anahtar lazım galiba. Evet, F'ye basarak buradaki anahtarı alacağım. Bak bu ne ama siktir. Aldım. Ve şimdi kapımızı anahtarla açacağız. Sol mouse tuşuyla kapı açılıyormuş. Harikayım. Woohoo! Sağ tuşa bir kere bastığımızda elimizdeki eşyayı yavaşça yere koyuyor. Ve sağ tuşa basılı tutarsak bunu buradan yollayabilecek miyim? Fırlatıyor gördüğünüz gibi. Topu yollayacağım. Oraya kadar yürüyemem abi. Topu da böyle yollayayım. Oh, bu ne lan? Radyo. Susmuyor mu bu? Sus sus lan. Heh. Başka radyo kanalı yok mu oğlum?
Hello, darkness, my old friend.
Seni de şöyle köşeye koyalım. Kilit de burada kalsın, ne olur ne olmaz. Daha önce bir içeri süpürseydim ya.
Eh, eh, eh.
Eh, eh, eh.
Tamam mis gibi oldu. Lan benim de dürbünüm varmış. Oğlum bu pencere niye yamuk lan? Bu barikatlar gerçekten hayır alamet değil. Dürbünü de içeri koyalım. Anam el fenerimiz var lan. Woo, çalışıyor bir de. Umarım pili bitmiyordur. Koy bunu da. Kutuları da alalım. İçinde kırılan eşya yok değil mi lan? Hop. Çok güzel. Bunu da attık mı? Süper oldu. Sandalyeyi sana bırakacağım zannettin değil mi? Doğu'nun en hızlı nah çekeniyim. O ne oğlum? Bir şey dolanıyor lan evin üzerinde. Neyse ben sandalyemi alayım. Sen de şuraya doğru git. Ah ne oldu lan? Buradan geçen şey ne abi ya? Abi merak ettim. Bir şeyler geçiyor. Oğlum vagon geçiyor lan adamın evinden. Tövbe estağfurullah ya. Kapımızı kapatalım. Burada ne varmış? Anam yatağım var. Bu arada benimki de iki kişilik. Şu kapıyı da kapatalım. Bu arada ben acıktım ya. Yatmadan önce pizza miza bir şeyler yiyeyim. Alo pizzacı mı?
Hayır beyefendi, burası masaj salonu.
He öyle mi? Aklımda kalan tek numara bu. Hı, şey iki kişilik yatağım var da.
Bize ne amına koyayım?
<laughs> Mantıklı. Kapat, Allah belanı versin.
Suratıma kapatma.
Oha a**ına koyayım, sesin nasıl geliyor hala? Sakla telefonu, sakla lan. Anam telefon gitti. Ben ona nasıl ulaşacağım bir daha ya?
Alo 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 alo.
Neyse ben yatıyorum, susar belki.
Alo alo.
Lan buranın hali ne böyle ya? Hadi sana ilk günden iyilik yapayım. Şu çöpleri çöp kutusuna atıyoruz yahu. Nasıl bir görgüsüzsün anasını satayım. Şunları şöyle koyacağım. Böyle koymayacağım. Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Göbek vuruşu. Sonra bunların kapağını kapatıyoruz. Öyle değil. Böyle kapağını kapatacaksın. Hayvan olmaya ne gerek var? Bunun kapağını nereye koydun lan? Mahalleyi kirletiyor ya. İlk gün gerçekten çok yoruldum. Ne oluyor lan? Niye öyle? Sanki bana doğru baktı. O tekerlek oradan nasıl geçti lan? Yürüyüşüne sıçtığıma bak. Oğlum bu adamda kesin bir şeyler var lan. Neyse sabah oldu, adama gidip bir merhaba diyeyim. Adam gibi ziline basayım. Bu zil yine çalışmıyor. Anam kapısı açıldı lan. Merhaba, kimse yok mu? Ya ben böyle izinsiz giriyormuş gibi oldum ama.
Yakışıklı.
Manken var. Ben bu mankeni eve götüreceğim. Dur. Kapa kapa. Tamam. Oh. <laughs> Bu manken bana lazım. Sen burada benimle beraber kalacaksın. Ne oluyor lan? Oğlum korkutma lan beni. Kal işte şöyle. Heh. Ulan manken kayboldu. Ay şansıma sıçayım.
Hello, darkness, my old friend.
Komşu şu zili yaptır ya. Yoksa böyle izinsiz girerim işte. Bir dakika, garajı değil mi bu? Evet garajı bu. Bu ne? Bu çekiç ne işime yarayacak ki? Adama mı vuracağım lan yoksa? Oha tuzak mı lan bu? Komşu neredesin? Exit diyor lan. Ama çıkamıyoruz ki. Oha kilit var burada. Demek ki o kilidi açmam gerekiyor. Aynı şeyler adamda da var, radyo falan. Komşu vallahi yoksun diye bak televizyon izlerim. En sevdiğim film. Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Berkay ve bugün sizlerle beraber. Oğlum sesi duyup gelmesin lan. Yok abi nerede bu adam? Uyuyor mu acaba? Komşu sütünü içse. Allah Allah. Dolabında ne var lan? Oğlum elma mı var sadece? Peki bu kapı nereye çıkıyor? Oğlum başka bir manken lan. Ya sen bu mankenlerle ne yapıyorsun? Eli niye öyle onun? Neyse manken buldum benimdir. Burası onun odası ama odasında da yok. Oğlum nerede bu adam lan? Allah Allah. Bu ne abi? Oha asansör mü lan bu? İkinci kata çıkalım. Vallahi ikinci kata geldim ha. Oğlum adam buraya tuzak yapmış. Sen hayırdır ya? Matkabı alayım ben. Aa, oğlum anam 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 buradan çıktı herif. Herif buradan çıktı. Anam açılmıyor. Açılmıyor ya la. Hayır.
Gel bir seni kucaklayayım.
Aa! Bu ne oğlum lan? Bana diyor ki saklanmalısın diyor. Ben buradan geçemiyorum ki saklanayım.
Tuttum seni.
Lan ne saçma bir şey bu. Aha geçti. Buraya saklan diyor.
Tuttum götünden.
Ah! Ananı satayım, korktum lan. Çabuk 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 çabuk. Saklandım, oldu mu? Ulan ne saçma rüyalar görüyoruz. Ya mankenim orada kaldı. Bir dakika, bu ne abi? Ayı kapanı koymuş lan buraya. Çalışıyor mu? Aa! Ana kapana kısıldı. Anam ayağım gitti ayağım. Allah'ım bela. Aa! Nereye gidiyorsun lan salak? Aa salak oraya gitti. Lan mal camdan atlamaya kalkıyor de. Allah kahretsin seni. Bu benim. Aç, açıl kapı açıl. Bir şey açılsın. Gel gel gel. Anda mankenini aldım. Adam olacaksın adam. Koy abi mankeni şuraya. Oo tam yatağa. La oğlum ben sana demedim mi bu çöpleri içine atacaksın diye. Bir de ayı kapanı koymuş ya. Bu adam sıkıntılı abi. Ne yapmaya çalışıyorsun lan? Bak böyle yapınca camdan gelmeye çalışıyor. <laughs> Kafan mı güzel oğlum, ne yapıyorsun? Komşu ne yapıyorsun ya? Ben buradayım burada. Anam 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 dur. Ya yanlış yaptım. Neyse ki sen benimlesin. Oha buraya da koymuş. Oha kamera koymuş herif. Üst kata çıkacağım bu sefer. Oha adamın köpek balığı var. Lan oğlum Japon balığını falan anlarım da köpek balığı ne? Hı, ölüyoruz mu? Burada bir şey var. Onu herhalde almam gerek. Anam anam. Lan bu sefer de köpek balığına yakalandık. Gün geçtikçe bir sürü kapan koyuyor bu herif. Sen niye bu kadar burayı güvenli halde tutmaya çalışıyorsun? Abi ben bu komşunun kim olduğunu öğreneceğim ya. Ne yapıyorsun lan orada? Dışarı gel lan. Adamsan dışarı gel. Aferin şöyle gel işte. Gel kapana takıl bakayım. Kapana takıl. Oradan gelmiyor ki bu mal. Buradan geliyor. Lan ben takılacağım. Ay kafama.
Salak.
Ay kafama ya. Çim makinesi atacağım lan bu sefer. Al. Huu! Oğlum üç tane kamera koymuş. Bir dakika sen beni görmeden ben bir dolaşayım yine. Oha bu ne lan? Anam anam anam. Kapa kapa kapa. Aa, dur gelme. Dur gelme. Lan oğlum. Kimin mezarı bu? Lan senin kamerana sıçarım he. Anam kameraya vuramadım. Bir şey yarıyor mu acaba? Aa bozuldu lan. Canım kardeşim bir rahat durur musun? Lan rahat dur diyorum sana. İçine aldı. Beni de aldı. Oğlum bu adama bir şey olmuyor lan. Kamerana çöp atacağım. Kameralardan nasıl kurtulacağım ben? Evin başka giriş yeri var mı acaba ya? Al çöp ye. Hiçbir şey de olmuyor. Çöpümü geri ver. Oğlum hayal etmesin, içinden geçiyor. Aa! Kafaya çarpıyor, geri geliyor. Kardeşim bir iki söz söyle bari ya. Adın ne?
Adım Wilson.
Yürü git evine ya. Bak koşa koşa evine gidiyor. İçinden geçeceksin değil mi oranın? Vay hayvan ol hayvan. Çöpünü de al bari, çöpünü de al. Lan ne oldu ne oldu, nasıl anladın hemen? O çöp çizgisini geçme lan, ananı geçti. Oğlum sana buraya geçmeyeceksin demedim mi? He? Yürü git lan. Al bunu da ardından. Bok kafalı ya. E, kapısını kapatmadı bu sefer. Direkt yukarı çıktı lan. Başka giriş yeri bulmam lazım. Aha buradan giriliyor mu? Aa süper. Yalnız burada fırın var. Anam sesler duy. Anam. Abi nasıl anladın burada olduğumu ya? O daha kapıdan geçemiyorsun ki. Abi ne yaptın burayı sen ya? Benim için değer mi bu kadar? Hangi kapıydı o? Şu kapıydı galiba. Aynen. Bir gelme bir gelme bir dakika. Koyabiliyoruz mu? Buraya gelme. Gel. Aa, nereden geldin lan? Kameraları arkadan vuracağım. Vuramadım.
Yokum ben, yokum yokum.
Run.
Çok güzel, kapıdan dışarı çıktı. Bir de elektriği kessem güzel olmaz mı? Süper, elektriği de kestim. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Aa! Oğlum nereden anladın yine ya? Oha o ne lan? Nasıl yolladı onu öyle? Gel gel, duracağın çizgiyi biliyorsun. Aferin. Haha gel bak burada neyim var, gel. Geliyor lan harbi. Harbi geliyor mu? Ebenin ama. Oha dur dur dur. Şaka mısın sen ya? Senin evin orası değil lan. Ana odamda kaldı lan. Oğlum bir dakika, mankenim orada kaldı. Tövbe estağfurullah, adam benim evde kaldı. Lan Wilson çok yakaladım, bu son olsun. Oğlum adam evimde kalıyor lan şu an. Ee ben de adamın evinde kalayım. E süper. Gelmez değil mi lan? Umarım gelmez. Çok güzel bir taktik yaptım daha demin. Şöyle şunu attım ve ayı kapanları kapandı. Şimdi eve rahatça girebilirim. Oradasın değil mi lan? Orada harbi orada. Oğlum kimi gömdün lan? Ben biliyordum bu adamın sıkıntılı olduğunu. Bunu niye böyle koydun sen ya? Lan kadur. Bir dakika, bana kürek lazım. Küreği alamıyorum. Instruction. Burada bir çizim var. Ha bir dakika, o boru gibi olan şey şurada ve ucunda bir zil var. Lan bu zil köpek balığının oradaydı. Hay anasını satayım ya. Sen ne tür bir manyaksın.
Kendime fısıldarken.
Madem evde yoksun. Lan adam hala orada gerçekten. Bilsin kendi evimmiş gibi takılabilirsin. Benim televizyonum yok ama. Şöyle şuraya da geçerim. Şöyle otururum. Şimdi bir dakika, buradan çekiç almıştık değil mi? Bu çekiçle şuradaki çivileri sökebilir miyim acaba? Oha lan. Harbi oluyor ya. Süper, sök sök sök. Çekiçle vur şuraya. Çekiçle kilide vuramıyoruz. Büyük ihtimal anahtar lazım. Şimdi üst kata çıkalım. Ne oldu lan? Köpek balığı donmuş lan. O fırını kapadım ya, o yüzden oldu. Aha alayım ben bunu.
Oğlum donuyorum lan. Kardeşim evden çıkarken kombiyi açar mısın?
Dostum merak etme, seninle bir işim yok. Tüm işim sahibinle. Gideyim de şu zili takayım şuraya. Anam taktım. Aa kürek. Ağzına kürekle vururum. Al küreği. Al, aldım küreği. Kapıları da kapatayım da. Haydi bismillah. Anam tabut var. Bu kimin tabutu ola ki? O ne lan? Oğlum manken var burada. Lan ne kadar saçma. Oğlum manyak mısın lan? Bu mankeni niye buraya koydun sen? Demek ki buna bir şeyler yaşadı. Tövbe estağfurullah. Bu önemli bir şey olsa gerek. Üst kata çıkalım. Aa elektrikleri kapattım ya, asansör çalışmıyor. Üst kata buradan çıkamaz mıyım? E çıkarım. Bura ne lan? Bir dakika, burası atış poligonuna benziyor. yüz puan elma demek, iki yüz puan kumanda demek, üç yüz puan anahtar demek. Umarım çıkış kapısının anahtarıdır. E bu silahı nereden bulacağım ben? Şurada da bir kilit var. Hayda, kafamda deli sorular. Burası nereye gidiyor? Bu ne oğlum? Okul burası lan. Bu ne abi? Burada alfabeler var. A, B, C, D, E, F, G. Ne oluyor lan bana? Ha bir dakika, öğretmen öğretmen diyorlardı. Öğretmen bu mu lan yoksa gözlüklü olan? Bu galiba. Bir dakika, bunu köşeye koyacağız. Evet, bunun ders anlatması gerekiyor. Böyle bir kısmı yorumlardan hatırlıyorum. E burası nereye gidiyor? Ha bir dakika, burası kapalı. Ay ağzına sıçayım, yine mankenmiş. Gel buraya, benle geliyorsun. Gel gel. Ulan pizzacının numarası sende var mıydı? Burası ne lan? Abi burası kontrol odasına benziyor. Bir dakika, burada bir şey var. Maymuncuğa benziyor. Ve burada da bir tane düğme var. Şu an elektrik yok, o yüzden göremiyoruz herhalde. Ama kameraları gösterdiğine eminim. Şunu da alalım, yanımızda bulunsun. Bu arada bir dakika, burada da çam varmış. Aynen, direkt buradakini alabilirmişim. Ama herhalde buna artık ihtiyacım yok. O yüzden sifonu da çekelim. Çekilmiyor tabi. Bir dakika, tahtada bazı işlemler var. Tamam, herhalde bunları yapacağız. Ama burada harfler de var. Harflerle ilgili bir şey yapacağız mı? Pek sanmıyorum. Şu sandalyeyi alalım. Siktir git, sen gel buraya. Hocam oturmak istemez misiniz? <laughs> Kafayla camı kırdın lan. Hocam ayağa kalkın. Dersi siz vereceksiniz.
Her her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
Aynen, dersi anlatın. Oturun şuna da. Oturur musunuz? Hafif iteyim ben seni.
Süper. Çok acayip bir durum. Ne yaptı sana sandalye yahu? Heh, oraya doğru anlatacaksın. Şimdi bir artı dört beş eder. beş nerede? beş. Anda beş burada. dokuz eksi iki çarpı üç. İlk önce çarpma işlemi yapılır. altı, dokuz eksi altı eşittir üç. üç nerede? üç, üç bu mu lan? beş lan bu. Kaç tane beş var oğlum? üç yok. Neyse. yedi eksi beş iki, üç artı bir dört, iki kere dört sekiz. Anda sekiz burada. Lan koy. Oğlum orada değil. Heh burada. Bir şey diyeceğim. üç nerede oğlum? Hocam üç yok. Ben böyle salakça bir şey görmedim. üç nerede lan? üç nerede? Söyleyin. üç numara nerede? Söylemezsen atarım bunu. Söylemiyor musun? Al. Ben uyarmıştım. Sige. Oğlum önce çarpma yapılmıyor mu lan? Peki yirmi bir yapayım. dokuz eksi ikiden yedi, üç kere yedi yirmi bir. Yapayım. Peki. E, yine bir şey olmadı. Ampulü alayım. Oğlum üç yok, üç yok lan, üç yok. Ananı satayım, bu ne? üç lan bu. Allah belanızı versin. Oğlum üçü daha koymadım ki. Silah geldi bir yerden. Dur bari koyayım. Anam silah kazandım bu arada. Bak öğretmen üç buralarda bir yerdeymiş. Niye söylemedin?
Hayır, seni yanlışlıkla vurdum.
Öbürü nerede? O da söylemedi. Öbürünü de vuracağım lan. Neyse bir dakika, bize ödül olarak silah verdiler. Silahı da hemen burada kullanacağım. Haydi bakalım. Silahı herhalde buraya koyacağım. Koyamıyorum. Koydum. Olmadı. Ha, çünkü elektrik yok. Mantıklı, dur. Elektriği açacağım ben ya. Nasıl gidiyor lan orada? Herhalde şimdi çalışır diye düşünmekteyim. Anam çalıştı. Çalışır mısın? Aha. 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 Hayır. Hayır gitme. Var mı lan daha? Yok mu daha? E bu kadar mıydı? Dört tane adam mı geliyor? Ananı anahtar aldım. Anahtarı aldım lan. İyi, anahtarı hemen aşağıda kullanayım ben. Ne yapıyorsun lan balık köpeği? Hala yüzmeye mi çalışıyorsun sen? Maalesef çalışmıyor.
Hadi oğlum öleceğim lan.
La bir sus, anahtarı saplarım şimdi sana. Anahtarı burada kullansak. Açılıyor. Haydi bakalım, haydi. Haydi. Haydi, ne oluyor lan? Oğlum çok acayip yerlere geldim yine bak. Bütün tuzakları da buradaymış. Çöpleri de burada. Bu ne? Bu nasıl bir duvar lan? Eee ne yapacağız burada? Ha tamam bir dakika, bizim darbeli matkabımız vardı. İşe yarayacak mı bu? La, la bir çık git hayatımdan ya. Gel senin de beni izlemeni istiyorum. Kal şurada. Aferin.
Orayı kıracaksın.
Tamam teşekkürler. Aa kırılıyor harbi lan. Ha, süper. Tabi oyunda ses yok. Oyuna biraz ses ekleseydiniz ya lan. Geçemiyorum. Ge geçe geçemiyorum. E, geçemiyorum. Sen geçebiliyor musun lan? E sen geçiyorsun. Vallahi billahi geçemiyorum ya. Abi bu oyun mu sıkıntılı, ben mi sıkıntılıyım? Aa geçtim. Burada saat var. Hadi sen saatle ilgilen. Bu anahtar artık benim bir işime yarayacak mı ki? Uf, bu ne lan? Bu herif kesinlikle hasta. Çok kötü bir çocukluk geçirmiş herhalde. Wilson burada kebelek olurken. Oğlum çocukken de psikopat gibisine. Burada yine korkunç korkunç şeyler çizmiş. He, bu ne lan? Burada ne yazıyor? E bunların hepsini düzeltince H oluyor. H ne lan, hıyar. Burayı da açalım. Aa buradan dışarı mı çıkılıyor direkt? Peki bu manken neyin nesi? Orada anahtar var bu arada. Bu ne lan? Ayı artı ateş eşittir anahtar. Bu nasıl bir bulmaca amına koyayım? Tamam bir dakika. Allah kahretsin. Ya aldım anahtarı. Ne oluyor lan orada?
Şşş, ne yapıyorsunuz lan ayıyla beraber? O ayı lazım olacak mı bana? Çıkar mısın ayının üzerinde?
Ne haber lan götüm?
Oğlum buradaki herkes mi küfürbaz olur lan?
Bak resimde ateş falan gösteriyor ama beni yakma kesinlikle.
Yakarsam ne olur? Kafana geçirsem ne olur? Hop. <laughs> Sus lan, akıllı ol.
Amına kodum.
Dur hatta seni yakacağım lan, gel benle geliyorsun.
Ee, bırak beni lan.
Gel abi gel, yakacağım seni, dur. Bir fırın vardı, seni oraya götürüyorum.
Ee, hayır fırın olmaz.
Gel gel, hepimiz yanmayacağız mı bir gün zaten? Atayım mı lan seni buraya? Anında sıçtım ağzına. Anında. <laughs>
Ee, yanıyor yanıyor. Şaka lan acımıyor ki. Oyuncağım lan ben mal.
Dur sen dur. Şimdi bu anahtarla kaçmayı deneyeceğiz. Umarım kaçabilirim. Haydi bakalım. Açıldı lan kilit. Aha gidiyoruz. Wilson geldi lan. Oha, adam canlı canlı bizi gömüyor. Başka bir son var mı? Bir tane mi var? Bu arada hiç bu kadar uğraşmadan şuradaki maymuncuğu alıp bitirebiliyor musunuz hemen? Maymuncuğu alıp direkt birinci kata inip bitireceğim. Hiç yürüyemem, romatizmam var. Peki bu farklı bir son verecek mi bakalım? Büyük ihtimal aynı son. Evet, yine aynı son gördüğünüz gibi. Gerçekten çok eğlendiğim bir oyun oldu. Bir sonraki bölümde Alfa ikiden devam edeceğiz. Sonra üç ve dört diye devam edeceğiz. Komşumuz gördüğünüz gibi psikopat çıktı. Biraz manyak, biraz duygusallık var. Büyük ihtimal çocukluğunda yaşadığı bir şey yüzünden böyle davranıyor. Değişik, gerçekten değişik. Matematik öğretmenini tabuta koyması falan, köpek balığı beslemesi, ayı kapanları, kameralar. Bakalım komşumuzun daha ne sırları var. Ve bu video bana yetmedi. Biraz daha izlemek istiyorum diyorsan hemen şuradaki iki videoya giderek izleyebilirsin. Günlük dozunu alabilirsin. Hatta günlük dozdan biraz daha fazla alman senin hiçbir zararına olmaz. Hatta yararına olur. Beraber eğlenip güleriz. O videolara da bakabilirsin. Kanaldaki tüm videolara da bakabilirsin. Görüşmek üzere.